Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator oynuyoruz. Arkadaşlar siz bu oyuna girdiğinizde siz 5 pet takıyorsunuz sanıyorsunuz ama aslında 4 takıyorsunuz. İşte arkadaşlar bakın size bunun yolunu göstereyim. Arkadaşlar eğer buradaki şey 200 250 yaparsanız siz de 5 pet kullanabilirsiniz. Şu anda ben de 6 pet kullanacağım. İnşallah şurada, evet, altta aşağıda 6 pet kullanacağım. Zaten çok az kaldı. İnşallah, hadi bakalım. Şu kutuyu açalım. İşte bu da yeni güncellemeler de geldi. Neden bizim kutumuz? Yeni bir yer vardı. İşte onlar yerine Akselot yerine gittim. Sonra buraya geldim. Şimdi Akselot yerini bitirdiydim ama şimdi buraya geldim, bitirdim. Oraya. Ama da çok konuştum ya. Hah, ikinci kutu da geliyor. Nerede? Bizim kutuyu alalım. Elmas çıkıyor. Arkadaşlar bir de bunda bankada eskiden yoktu ama banka geldi buna. İşte eğer 7 milyon 5 7 milyon 500 toplarsanız size bankayı açabilirsiniz ama. Ben de şu an 6 milyon, yani 6 7 milyon toplarsanız, 7 milyon 5 bin toplarsanız işte bankayı açabilirsiniz. Gel gel. Şunlar. Arkadaşlar oruçlu olanlar aşağıdan yoruma yazsın. Bekliyorum. Evet. Şöyle. Heh. Gidelim, git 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 git. Zaten yeni yere açmak için çok baya, baya para toplamak gerekiyor. Zaten çok da az kaldı. Yeni yere geçeceğim biliyorum. Arkadaşlar işte video kırarak bir gün bu yere geçeceğiz. İnşallah videonun da sesi az olmuştur. Sesini arkadaşlar ben direkt keseyim. İşte böyle oynayalım. Evet.
Adama bak. Güçsüz petleri var. Bayağı kırıyor yani. Bak giremiyorum. Evet arkadaşlar. İşte böyle daha devam edeceğiz. Arkadaşlar videoyu burada kesiyorum sana. Evet arkadaşlar, tekrardan geri döndük. Arkadaşlar bir istek attı. Var istek atabiliyorlar. Kabul ettim, bakalım. Bize ne verecek. Ve de 5 trilyonluk var. <laughs> Çaktım. Uy. Adamı gördünüz mü? Uy. Adam bakayım. Sıramadan bakayım adama. Sanki oyunun, aha. Sanki birincisi atıyor. Evet. Ay. Evet işte. Topluyoruz. Arkadaşlar bir kötü haberim var. Şuradaki de benimle aynı. Oraya geçmeye çalışıyor. İnşallah ondan önce geçerim de. Lan bu seferi arayayım. Arkadaşlar bak. Buraya petlere basıyorsunuz. Şurada alışveriş ya sarıyla yeşile basın. İşte buradan onlar istek atabilirsiniz. Şu anda attım. Üstüne bakalım. Evet. Bir de tam şunu gösterdim var ya. Uy uy. Abi abi bakın abi. Abi ben hepsini ver abi. Olur mu abi, olur mu abi? Vallahi hepsini verdim. Oha, kabul etti. Oo. Kabul etti ya. Arkadaşlar ben şok içerisindeyim. Nasıl? Vallahi da billahi da aldım. Oley. Arkadaşlar direkt bir patlatıyor. 4 tane pet kullanıyorum. Hadi. Abo. Arkadaşlar bu arada kesin özellikleri vardı. Şunların bir özelliklerine bakayım. Mor. Mor 2.
Güzelmiş ama. Dur bir. Şimdi gideceğim oraya bakacağım. Ne kadar olmuş. Hayır ya. <laughs> 239 olmuş. Ama hayır ya ama. İşte arkadaşlar. Sizlerin sayenizde bu petleri aldım. Video çektim diye petleri aldım. Herhalde öbür videoya kalacak arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İşte şu kutuyu da kıralım. Videomuz şu buraya kadardı. Belki ikinci videoda belki alabilirim burayı. İkinci yeri açabilirim. İşte sizin sayenizde petleri aldım. Ondan sonra da işte biliyorsunuz. Yeni yere geçeceğim. İşte alttan abone olmayı, videoda like atmayı unutmayın. Ve